<laughs> Y N S S K L ne ya? Benimki sanki çok normal. altmış bir alt tire lazeli.
Çıkıyor mu oğlum?
He, çıkar. En çok altından çıkma ihtimali fazla.
Hı hı. Çıktı.
Allah belanı vermesin, böyle bir şans yok ya. Dur bir dakika oğlum, bu ne ya? Şaka mısın oğlum sen Yunus?
Altından efsanevi çıkardım.
Kıvılcım çıkarttı.
Evet.
Altın altın sandıktan. Burada şeyin hesabın sahibi Muhammed Yusuf Aydın. Buradan teşekkür ediyorum ona. Abi sen bildiğin altından efsane bir kart çıkarttın şu anda.
Aynen öyle oldu biraz.
Tamam işte, ceza.
Sen limonu seviyor musun?
Bilmem. Hepsini mi yiyeceğim?
Evet.
Evet.
Bak, bitene kadar.
Ya dokununca acı, ağzım acıyor ya. Aa, ya ben anlamadım abi. Altından efsanevi kart çıkarttı. Şaka mısın ya Yunus?
Neyse bir dahakine ben cezayı yazacağım zaten. Efsanevi kart şeyim var, sandığım var. Ye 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 yarasın ye.
Hepsini mi yiyeceğim?
Evet. Yok lan, kabuğunu yeme. Kabuğunu yeme.
Niye?
Kabuğu yenmez onun ya, çok acıdır. İçini ye yeter. Kabuğu yok. Acıdım sana evet.
Ağzım kamaştı ya.
Ha, içini yenmiş hali.
Ya kusus ya.
İçini yenmiş hali.
Tamam ya. He, yenmiş hali.
Allah Allah.
Mahvettin beni şimdi dur. Bayağı sert değil miyim lan? <laughs> Çok ciddi söylüyorum. Çok fazla doğal bir video ha. Böyle kardeş kendi kardeşler kendi arasında nasıl konuşuyor hiç do, ya, doğallıkla hiçbir şekilde oynamadan, kibarlaşmadan böyle doğaçlama konuşmuşuz ya. Güzel, hoşuma gitti.
Efsanevi sandık. Bu arada Muhammed Muhammed'e iki tane efsanevi çıkarmış olduk.
Bu arada arkadaşlar videonun geri kalan kısmında çıplağım. Evet. Ve çok ciddiyim yani, hani üzerimi giyinmiyorum video boyunca. Tam bir gerizekalıymışım ya.
Bir de tomruk çıktı. Açıldı mı? Yok, o da açılmadı. Şimdi ben efsanevi çıkarttığıma göre ben vuracağım. Adam
Evet arkadaşlar geliyor. Dikkat edin. Geliyor. Ne kadar doğal bir video olduğunu, kesinlikle hiç oynama olmadığını, kesinlikle ya bu kadar da doğal olmasaydı keşke yani, hani insanın işi içi acıyor yani, hani geçmişe dönüp baktığında ulan diyorsun, neymiş lan diyorsun.
altından efsanevi çıkarttı. Korkmaya başladım Yunus'tan. Ben vuracağım direkt. Direkt vurmak isterim yani. Dön lan. Dön.
<laughs> Vurur gibi de yapabilir. <laughs> Vurur gibi de yapabilirdik oğlum. <coughs> Bir şey söyleyeceğim. Hani vurur gibi de olabilirdi, anladın mı? Yani izleyiciler şey yapardı yani. Hani aa, vurdu tamam. Bu ceza kafi falan yeter. Hani ceza çekti tamam falan. İzleyiciler anlayışla karşılardı. Ben sanki günlük hayatta hani kardeşime ekmek almaya yolladım, gitmemiş. Su getir içeriden dedim, getirmemiş. Televizyonun kumandasını uzat, uzatmamış. Oradan bir kin duymuşum, ufak bir kin. Bu şekilde cezalandırmışım gibi. Lan man- manyak mıyım lan ben? Böyle bir şey mi olur? Öldü adam lan, kaldıracdan çıktı abi. Adam kaldıracdan çıktı lan.
Dön lan. Dön.
<laughs>
Dön lan. Dön. Dön lan. Dön. Dön lan. Dön. Şundan da çıkartırsam ağız burun dalarım sana. Ağız burun dalarım sana.
Bir de yani hala ağız burunda insan der ki ay çok <laughs> İnsan der ki affedersin ya, o kadar hızlı vuracağımı tahmin etmezdim falan filan der, bir açıklama yapar lan. Bir açıklama yapar insan. Bak diyorum ki
Ağız burun.
güldükten sonra karşılıklı diyorum ki
Şundan da çıkartırsam ağız burun dalarım sana. Ağız burun dalarım
evet ağız burun dalarım yani, hani yaptığımı doğru bulmuşum ve hala ağız burun dalarım falan. <laughs>
sana.
Hiç acımamışım lan.
Yok.
Aa.
Çıkmaz. Çıkmaz.
Mis.
Daha bitmedi arkadaşlar. Bitti mi sandınız? Kesinlikle bitmedi.
Evet. İkinci cezamızı verelim. Yine vurmak istiyorum.
Allah Allah ya.
<laughs>
Arkadaşlar baktım ki ölmedi. Yok. Ölmemiş. Dedim ki öldüreyim. Evet. Yapacak bir şey yok dedim yani hani. Öldürmek <laughs> lazım dedim.
Yanaş lan. Ayran mayran hikaye yanaş.
Bir dakika şu tarafa vursana. Şu tarafa vur.
Dur kapatma.
Ama elini çek de ben bir o tarafa gideyim yani.
Kapatma kapatma. Oğlum bir gel ya, niye korktun?
<laughs> O, oğlum ilkini, ilkini vurdun ya. Peş peşe aynı anda iki kere olmuyor.
Dur abile dur abile dur.
<laughs> <laughs> Oğlum bu neydi lan? <laughs> Gözümden yaş geldi, o ne? Oha! Oğlum ilkinden daha sert değil miydi bu? Bir dakika. Bir dakika. Oh.
Yani.
Kapatma.
Öldü şimdi arkadaşlar, tamam. Artık eminiz. Yueko öldü.
Kapatma. Oğlum bir gel ya, niye korktun?
<laughs> Oğlum ilkini, ilkini vurdun ya. Peş peşe aynı anda iki kere olmuyor.
Dur abile dur abile dur.
Ben biliyordum böyle olacağını ya. Ah.
Kulok diye etti.
Glock arkadaşlar. Nasıl ötmüş? Siz söyleyin. Nasıl ötmüş? Sesin nasıl yankılandığının tak, şey sesini çıkartmışım. Nasıl ötmüş? Söyleyin abi. Lütfen. Evet. Şap değil. Şap değil. Lütfen. Şap değil. Arkadaşlar. Şap değil. Glock. Glock diyor ötmüş. Bak. Bak. Glock sesini duyun orada.
Oh, ben bir o tarafa gideyim yani.
Kapatma kapatma. Oğlum bir gel ya,
Glock sesini lütfen duymanızı istiyorum.
niye korktun?
Oh. Oğlum ilkini, ilkini vurdun ya. Peş peşe aynı anda iki kere olmuyor.
Dur abile dur abile dur.
Ben biliyordum böyle olacağını ya.
Duydunuz mu? <laughs> O zamanlar ne yaşıyordun acaba? Ben onu merak ediyorum. <laughs> Nasıl bu? Ay Yunus abi o kadar iki tane şamar yedi, arkadaki sevince bak lan. Oha. Ne yaşıyordum ben acaba ya? Hani iki tane o şekilde vuruyorsun ve bu şekilde gülebiliyorsun. Gözlerim kapanmış gülmekten lan. Harbi yani ciddi ciddi gülmüşüm yani. Vay be. Evet arkadaşlar. Kesinlikle şap veya şlap değil. Kesinlikle Glock. Sesin adı.
Ah.
Kulok diye etti lan. Diğer hesabımıza geç.